Bu videoda herkesin çok iyi bildiği ve Yunan mitolojisinde en büyük tanrı olan Zeus'u inceleyeceğiz. Ancak farklı yönleriyle. O, gökyüzünün, yağmurun, şimşeğin ve bulutların tanrısı. O, sadece tanrıların değil, insanların da babası. Gücü her şeye yeten, tanrılar alemini yöneten, gökten yağdırdığı yağmur ile insanların dünyasına da bereket getiren Zeus. Elbette mitolojik bir karakter. Ancak bu ona hayran olmaya engel değil. Yunan mitolojisine göre Olimpos Dağı'nın en güçlü ve en önemli tanrısıdır. Zeus'un ailesi Yunan mitolojisinin en tanıdık isimlerinden oluşmaktadır. Babası Kronos, annesi Rhea'dır. En bilinen kardeşleri ise yeraltı tanrısı Hades ve denizlerle depremlerin tanrısı Poseidon'dur. Zeus, Poseidon ve Hades mitolojinin en güçlü tanrılarındandır. Buraya kadar her şey yolunda gibi görünebilir. Ancak önemli bir sorun var. Bu sorun ise babaları Kronos. Kronos, babası olan Uranos'a karşı ayaklanarak onu yenmiş ve ikinci tanrılar zamanını kendi egemenliği altında kurmuştu. Kronos da aynı şeyin kendi başına geleceğini düşünmüş ve iktidar korkusuyla oğulları Poseidon, Hades ve diğer 3 çocuğunu yutarak karnına hapsetmiştir. Rhea, 6. ve son çocuğu olan Zeus'a hamileyken Kronos'un onu da yutacağını bildiğinden toprak ana Gaia'ya ve yıldızlı Uranus'a dua etmiştir. Onlar da bu duaya karşılık vermiş ve Rhea'yı Girit adasındaki Lyktos'a göndermişlerdir. Tanrıça Rhea, Zeus'u buradaki bir mağarada doğurmuş ve Kronos'un hükümdarlığını istemeyen savaşçılar Zeus'un doğumu sırasında kalkanlarına vurarak bebek Zeus'un ağlamalarını Kronos'un duymasını engellemişlerdir. Bu bölgede Zeus'un büyümesiyle ilgilenen Amelta adında bir peri vardı ve bu peri Zeus'u keçi sütü ile beslemekteydi. Ancak bu keçi bildiğimiz gibi normal bir keçi değildir. Korkunç bir yaratığa benzemekteydi ve boyutu da devasa büyüklükteydi. Bu keçi güneş tanrısı Helios'tan doğma bir keçiydi ve görüntüsüyle titanları dahi korkutuyordu. Zeus büyüyüp olgunlaştı ve gücünün zirvesine ulaştığında ise mağarasından çıktı. Mağaradan çıktıktan sonra savaşa hazırlanan Zeus bu keçinin derisinden kendisine bir kalkan yaptı. Bu kalkanın o kadar sağlam olduğu söylenir ki hiçbir şeyin onu kolayca etkilemediği düşünülür. Artık Zeus'un tek amacı babasına karşı savaşmak ve kardeşlerini Kronos'un karnından kurtarmaktır. Kronos ise oğlu Zeus'un kendisine karşı ayaklanacağını bildiği için doğduktan sonra onu yutmak için beklemekteydi. Ancak tanrıça Rhea gerçek bebeğe benzeyen bir taşı beze sarılı şekilde Kronos'a yutturmuş ve Kronos Zeus'u hapsettiğini zannetmişti.
Ve artık savaş zamanı gelmişti. Zeus'un Kronos tarafından hapsedildiğini düşünen Titanlar, Zeus ortaya çıktığı anda ikiye bölündüler. Kronos'un egemenliğini istemeyen Titanların yarısı Zeus'un tarafına geçti ve Kronos'a karşı savaşmaya başladılar. Ancak Zeus, Titanların yarısının desteğini alsa da bu şekilde kesin zafer kazanacağından emin değildi. Bu yüzden Ölüler Diyarı'nın en derin yeri olan Tartarus'a indi ve burada Kronos tarafından esir tutulan Kykloplar ile Hekantonkerleri serbest bıraktı. Bunun karşılığında Kykloplar Zeus'a muhteşem bir savaş silahı olan ve ayrıca sembolü olacak olan yıldırımları ve şimşekleri verdiler. İki ordu arasındaki savaş inanılmaz derecede şiddetli geçti ve kazanan taraf Zeus oldu. Savaş esnasında Zeus, keçinin derisinden yaptığı kalkan ile kendisini savunmuştur. Hatta daha sonra Gorgo adında bir canavarı öldürmüş ve onun yılanlarla örülü kafasını zaferinin simgesi olarak bu kalkana takmıştır. Galibiyetinin ardından Zeus, yorgun düşmüş babası Kronos'u kusturarak kardeşlerini kurtardı. Yenik düşen Titanlar yeraltının derinliklerine hapsedilip zincire vuruldular ve başlarına ise gardiyan olarak Hekatonkerler konuldu. Bunlar yüz kollu ve oldukça güçlü yaratıklardı. Zaferini kazanan Zeus gücünün zirvesine ulaşmış ve artık onu durdurabilecek hiçbir güç kalmamıştı. Zeus, kardeşi Hades'e yeraltı hükümdarlığını, Poseidon'a ise denizlerin ve depremlerin hükümdarlığını verdi. Diğer kardeşlerine de görev dağılımları yaptı. Bütün yeryüzü ve Olimpos tanrıların ortak malı sayılacaktı. Tanrıların kralı ise Zeus olmuştu. Kronos'un devrilip Zeus'un egemenliğinin başlamasıyla 3. nesil tanrılar dönemi başladı. Daha sonra Zeus meşhur tanrıça Hera ile evlendi. Homeros'a göre bir tek onunla evli kaldı. Ancak Hesiodos'a göre Zeus'un birçok evliliği olmuştur ve en çok kabul gören görüş budur. Tanrıların kralı Zeus, tanrıça Metis ile de evlenmiştir. Bu tanrıça bilgeliği simgelemektedir. Ancak bu evlilikte hiçbir şey yolunda gitmeyecektir ve sonu kötü bitecektir. Zeus, tanrıça Metis'ten doğacak olan çocuğunun kendini yenip tahtını ele geçireceği kehanetini duyar ve Metis doğum yaptığı anda gelip bebeği yutarak egemenliğini güçlendirir. Peki tanrıların tanrısı ve gücü sonsuz olan Zeus, tanrıça Nyx'ten neden korkuyordu? Tanrıça Nyx ve kardeşi Erebus, karanlığın tanrı ve tanrıçalarıdır. İlk ortaya çıkan tanrılardan olan Kaos'un çocuklarıdır. Kaos aynı zamanda zamanın tanrısıdır. Bu sebeple tanrıça Nyx, zamanın başlangıcından beri var olan en eski tanrıçalardandır. İnsanlara ölüm yağdırma ve istediği kadar uyutabilme yeteneği vardır. Ayrıca sonsuz bilgeliğe sahiptir. Kardeşi Erebus'la birlikte doğumundan itibaren Tartarus'ta yaşamaktadır. Tartarus kötülük, işkence, acı ve nefret dolu bir dünyadır.
Burası Hades'in egemenliğinde olsa da bu ikili Hades'in egemenliği altında değillerdir. Ayrıca Tartarus, Hades'in hüküm sürdüğü toprakların çok uzağındadır. İlyada'da yazana göre cennet dünyadan ne kadar uzaksa Tartarus da Hades'ten o kadar uzaktadır. Nyx her ne kadar mitolojide daha çok kötü bir varlık olarak gösterilse de öyle değildir. Nyx sadece kendisine kötülükte bulunacak olanlara karşı merhametsizdir. Tanrıça Nyx kardeşi Erebus ile evlenmiştir. Bu ikilinin Hemera ve Aether adında iki çocukları olmuştur. Çocukları anne ve babalarının tam tersi olarak günün ve ışığın tanrılarıdır. Hemera günün, Aether ışığın tanrısıdır. Mitolojiye göre Nyx ve Erebus her gece Tartarus'tan gelir ve çocukları Aether'ın güneşini karalarla kaplarlar. Sabah olduğunda Nyx ve Erebus gider, Aether'ın kardeşi Hemera gelir, karanlığı semadan söküp atar ve gün ışığını dünyaya bahşeder. Gelelim Zeus'un bu yüce tanrıyla olan ilişkisine ve neden korktuğuna. Koskoca titanlarla savaşan, tüm tanrıların en üstünü olan, göklerin ve yıldırımın tanrısı olan Zeus nasıl oluyor da Nyx'ten korkuyor? Cevap aslında çok kolay. Tanrıça Nyx ondan daha önce var olmuş, daha yaşlı, daha bilge ve daha güçlüdür. Bu sebepler Zeus'un Nyx'ten korkmasına ve çekinmesine sebep oluyordu. Zeus'un Nyx'ten korkması bir mitte şöyle anlatılır. Zeus'un karısı, evlilik ve doğumun tanrısı olan Hera, Zeus'a bir oyun oynamak ister. Bunun için Nyx'in çocuklarından biri olan uykunun tanrısı Hypnos'un yanına gider ve ondan belirlediği bir zamanda Zeus'u uyutmasını ister. Hypnos her ne kadar bir tanrı olsa da gücü Zeus'a yetmez ve Zeus'u tamamıyla uyutamaz. Zeus bu durumu anlayıp kimin yaptığını fark ettiğinde Hypnos'un arkasından gider ve onu yakalamaya çalışır. Fakat bunu başaramaz ve bir yerde kovalamaca son bulur. Kovalamacanın son bulduğu yer Tartarus'un girişidir. Hypnos korkudan annesi Nyx'in yanına kaçmıştır. Tartarus'un girişinde Nyx ve Zeus karşılaşır. Ancak Zeus öfkesine rağmen savaşa girmek istemez. Çünkü Nyx'i kızdırırsa neler olacağını bilir. Bu sebeple Hypnos'un peşini bırakıp Olimpos'a geri döner ve hükümdarlığına devam eder.